Türkiye'nin en büyük
Anne Bebek Çocuk Fuarı
İstanbul Kongre Merkezi'nde
kapılarını açtı.
Fuara gelmişsiniz bebeğinizle, nelere bakıyorsunuz?
Valla bezlere bakıyorum, mamalara bakıyorum. Ek gıdaya yeni yeni geçiyoruz. İşte daha böyle şekersiz gıdalara bakmaya başladık.
Çok iyi, çok güzel bir fuar. Etkinlikler de harika. Hepsi çok mükemmel. Çok beğendim, çok güzel. Çocuklarım için de faydalı. Hatta bir tanesini etkinliğe bıraktım şu anda. O da orada boyama yapıyor.
İlk bebek daha heyecanlıyız. Bir bakalım dedik, ürünleri, markaları tanıyalım dedik.
Anne babalar, yeni bebek sahibi olacak çiftler.
Anne ve bebeğe dair her şeyi bulabilecekleri standları gezdiler, alanında uzman kişilerle sohbet ettiler, keyifli aktivitelerle çocukluklarına geri döndüler.
Oyun oynuyoruz.
Çocuklar için güzel etkinlikler var. Onun dışında yeni ürünleri tanıyoruz. Lansman ürünleri var. Onları tanıyoruz. Anneler için, bebekler için.
Anneler, anne adayları ve çocuklar için yeni ürünler bu fuarda görücüye çıktı. Çocuk oyun ve etkinlik alanları ise fuarın gözdesi oldu.
1,5 yaşındaydı o zaman gelmiştik. Bu küçük hanım da olunca dedik ilk fuarımız kesinlikle kaçırmamalıyız.
Çok eğlendim. Arkadaşlarımla hep oyun oynuyorum. Gezdim gezdim. Bir de parlançoları görmedim ama şirinlere gittim. Dönme dolaba da bindim.